Evet sevgili izleyiciler, 2008 yılının bitimine artık sayılı günler kaldı. Ve bu arada hepimizin bildiği gibi ayın 24'ünde de Hristiyanlık aleminin en kutsal günü Noel geliyor. Biz Müslümanlar Ramazan bayramımızı, ardından Kurban Bayramımızı ifa ettik. Şimdi de sırada Hristiyanlık aleminin büyük günü geliyor. Ve sevgili izleyiciler, geçtiğimiz haftalarda izleyenler bilir, özellikle geçtiğimiz hafta dinler arası çatışma mı, diyalog mu diye yola çıkmıştık ve şöyle bir senteze ulaşmıştık. Medeniyetler arası diyalog olmalı ama medeniyetler arası diyalog içinde dinler arası anlayış gerekli. Ve bu konuyu sürdürüyoruz. Medeniyetler arası diyalog için sürdürüyoruz. Hem de Hristiyanlık aleminin Noel bayramı nedeniyle de bir Hristiyan konuğumuzu da bugün davet ettik. İstanbullu Ermeni avukat Kegam Karabetyan stüdyomuzda. Kegam Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdiden sizin aracılığınızla tüm Hristiyan aleminin bu kutsal gününü, bayramını kutluyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ülkemize, aziz Türk milletine, dünyamıza sağlıklı, barışçı, güzel yıllar nasip etsin.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, bir diğer değerli konuğum da ki konusunda son derece önemli çalışmalar yapmış olan ve bu konuda uluslararası çalışmaları da gerçekleştirmiş olan Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi doçenti ki kendisi dinler tarihi uzmanı Sayın Doçent Doktor İsmail Taspinar. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz iyisinizdir inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bugün medeniyetler arası diyaloğun, dinler arası, daha doğrusu medeniyetler arası diyalogta dinler arası anlayışın ne kadar önemli olup olmadığını konuşacağız. Biz bayağı öncesine gidip işte aşağı yukarı İsa'nın doğduğu yılların hemen ötesinde başlayan çatışmaları da ele almıştık dinler arasındaki. Ama şimdi güncele döneceğiz sizin de sorularımıza vereceğiniz yanıtlarla. Sevgili izleyiciler, programımıza Almanya'da halen programları devam eden, daha doğrusu Avrupa turnesinde olan Kahtalı Mıçı gelecekti. Ve sadece Avrupa'da 7 gün için bu sabah hatta Sun Express uçağıyla yola çıkacaktı. Fakat kendisi tarafından arandık ve uçakta meydana gelen bir arızanın fazla rötar yapmış olması gerekçesiyle bu ziyareti iptal etmek zorunda kaldığını söyledi Kahtalı Mıçı. Çünkü zaten o rötarlı gelişte de programımıza yetişemeyecekti. Ama kendisi şu anda yurt dışında, telefon hattımızda. Beni duyuyor musunuz Mustafa Bey?
Alo.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba Fatih Bey.
Ben bu arada rejideki arkadaşlarımdan da rica ediyorum biraz sesi yükselsinler. Buradan az duyuluyor. Efendim ne oldu? Ne oldu da Avrupa'da 7 güne gelemediniz?
Şimdi ben sizden bir kere başta sizden özür dilerim Fatih Bey.
Estağfurullah.
İzleyicilerden, Kanal ATV'den özür dilerim. Ben işte geliyordum, bir arıza oldu şeyde, uçaktan olmadı, ulaşamadım size. Yani gelemedim. Bugün geliyordum, yarın geri dönecektim. Onun için ben telefonun başına geçtim. Yani hem sizlerden özür dileyim, hem izleyicilerden özür dileyim. Fakat en kısa zamanda geldiğimde ben size konuk olacağım, benim başım üstüne. Özür dilerim ben sizden gerçekten.
Estağfurullah. Her şeyde bir hayır vardır diyoruz.
Yani olmadı, kısmet değil.
Bu arada Avrupa konserleriniz nasıl gidiyor? Bayağı bir çıkış yaptınız.
Vallahi fena değil işte. Almanya, Fransa, yani Almanya genelde de bugün Fransa'ya geldim. İşte yarın da Almanya'ya döneceğim.
Evet.
Öyle gidiyoruz abi, ne yapalım ha.
Peki, başarılarınızın devamını diliyorum.
Evet. Konuklarınıza da saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Sağ olun size. Evet, Kahtalı Mıçı Türkiye'ye gelemeyince, ki zaten bulunduğu yerden Fransa'ya da geçiş çok kolaydı. Yarın da Fransa'da konseri olacağı için Fransa'ya devam etmiş. Ve madem orada Fransa'da, biz de diyoruz ki Fransa'dan bir haberle devam edelim. Efendim, Fransa'nın başkenti Paris'e doğru yola çıkıyoruz ve eski başbakanlardan Michel Rocard'a verilen bir ödülü hep birlikte izliyoruz. Bu haberi sizler ve bizler için Tansu Sarıtaylı izledi.
Nancy'de faaliyet gösteren Atatürk'ü yani Senin Türkiyen Derneği bu yıl Prix des Turcophiles yani Türkiye'yi Sevenler Ödülünü Oui à la Turquie, Türkiye'ye Evet adıyla bir kitap yazarak Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği için desteğini sürdüren Fransa'nın eski başbakanlarından Michel Rocard'a verdi. Halen Avrupa Parlamentosu milletvekili olan Michel Rocard, ödülünü Paris'te Türk Turizm ve Tanıtma Ofisi'nde düzenlenen bir törenle Senin Türkiyen Derneği'nin başkanı Murat Vasif Erpuyan'ın elinden aldı. Murat Erpuyan, törende yaptığı konuşmada 6 yıldır dernek tarafından verilen Türkiye'yi Sevenler Ödülü'ne bu yıl Fransa'nın eski başbakanlarından Michel Rocard'a vermeyi uygun bulduklarını söyledi.
Oui à la Turquie dans l'UE, nous, là, devant la pression populaire. Il me semble que le peuple.
Rocard'ın yazdığı kitabın Türkiye karşıtı çevreleri kızdırdığını, hatta öfkelendirdiğini dile getiren Erpuyan, çünkü Rocard bu kitabında bu çevrelerin Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini engellemek için geliştirdikleri itirazları tek tek ele alıp yanıtlıyor dedi.
Michel Rocard da törende yaptığı konuşmada kendisine layık görülen bu ödül için teşekkür ederken Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin Türkiye ile müzakereleri durdurmayı aklından geçirse bile bunu uygulamaya cesaret edemeyeceğini söyledi. İslam dünyası ile sağlıklı ilişkiler kurabilmenin tek yolunun Türkiye'nin tam üyeliği olduğuna dikkat çeken Michel Rocard, konuşmasında bu konuda bir tarih de vererek Türkiye'nin 2023'te tam üye olacağını belirtti. Michel Rocard daha sonra törene katılanlara Fransa'da geçen ay yayınlanan Türkiye'ye Evet adlı kitabını imzalayarak dağıttı.
Ben değerli konuklarımdan şunu rica ediyorum. Burada bir not almanızda yarar var. Eski Başbakan Rocard diyor ki medeniyetler arası diyalog Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinden geçer diyor. Çok önemli bir noktaya temas etmiş. Diğer VTR'lerimizi de izleyelim. Ondan sonra bu noktaya da bir atıfta bulunuruz hep birlikte. Evet, Fransa'dan Belçika'ya doğru yola çıkıyoruz sevgili izleyiciler. Belçika'daki Schaerbeek Belediyesi yılın başarılı Türk sporcularına ödül verdi. Fatma Nur Battal'ın haberi.
Belçika'nın başkenti Brüksel'de Türk Mahallesi olarak adlandırılan Schaerbeek Belediyesi her yıl olduğu gibi bu yılda başarılı sporculara kupa verdi. Schaerbeek Belediyesi tarafından 6 yıldır ödüllendirmek ve motive etmek amacıyla verilen kupalardan bu yıl Türk sporcular da aldı. Schaerbeek Belediye binasında düzenlenen 2008 yılının başarılı sporculara kupa verme töreninde kupaları Schaerbeek Belediyesi'nin spordan ve finanstan sorumlu belediye başkan yardımcısı Sait Köse verdi. Ve Türk sporcular kupalarını Sait Köse'nin elinden aldı. Schaerbeek Belediyesi spordan ve finanstan sorumlu belediye başkan yardımcısı Sait Köse, Avrupada 7 güne yaptığı açıklamada 6 yıldır sporcuları kupalarla ödüllendirdiklerini söyledi.
Efendim biz bunu artık 6 yıldan beri gelenekselleştirdik. Biliyorsunuz Schaerbeek Belediyesi çok büyük bir belediye. Belçika'nın en büyük belediyesi. Ve buradaki büyük bir Türk nüfusu yaşıyor. Aşağı yukarı 20 bin Türk nüfusu var. Bu belediyenin büyük bir çoğunluğu %40'ı da 30 yaşın altında insanlarımız. Tabii ki bunlar spor yapıyorlar. Ve bizler her sene böyle sene sonunda belediye olaraktan bu gençlerimizi, başarılı olan sporcularımızı ödüllendiriyoruz. Amacımız onlara tekrar bir heyecan verip yeni yılda onları daha başarılı olmaya teşvik etmek.
Sait Köse, sporcuları teşvik etmeyi amaçlayan bu kupa töreninin ilk defa 1950 yıllarında başladığını ama daha sonra unutulduğunu belirtti.
1957 yılında bu ilk defa Schaerbeek Belediyesi'ne organize olmuş. Sonraki yıllarda 80'li 90'lı yıllarda kaybolmuş. Ben bunu tekrar 2006 yılı, 2003 yılından bu tarafa 6 yıldan beri tekrar geri canlandırdım. Ve 6 yıldır her sene biz bu zamanda yıl sonunda başarılı olan sporcularımızı ve kulüplerimizi Mükafatlandırıyoruz. Birinci amacımız bu. İkincisi de bütün spor kulüplerinde futboldan tutun da ta güreşe kadar bütün takımlarımız, kulüplerimiz akşam buraya geliyorlar ve onlar da tabii ki yıl içinde kendi aralarında, kendi spor dallarında müsabakalara katıldıkları için görüşme fırsatları olmuyor. Ve burada onlar da her sene sonunda birbirleriyle kulüp başkanları ve sporcular görüşüp kaynaşma fırsatı olmuş oluyor.
Evet efendim, dünya küçük derler ya, gerçekten bunu çoğu zaman yaşıyoruz. Şimdi bu veterimizi izlerken doçent doktor İsmail Taşpınar Skarbek deyince ya o bizim mahalle dedi. Sait Köse deyince belediye başkan yardımcısı o da benim okul arkadaşım dedi. Anlatın biraz, orada mı yetiştiniz?